Aa, Yasin duruyor burada bak. Bot vuruyor bak.
Abi şu an canlı yayında.
Ciddi misin lan?
Evet. 5 tane rank kasıyor.
Lan adamsın lan.
Hadi bakayım.
Çok iyi ya.
Dur izleyeyim bari. Neredelermiş?
Hadi bir. 2, 1, 2, 3.
2, 3.
Geliyor geliyor. Oy.
Aa, Yasin duruyor burada bak. Bot vuruyor bak.
Abi şu an canlı yayında.
Ciddi misin lan?
Evet. 5 tane rank kasıyor.
Lan adamsın lan.
Hadi bakayım.
Çok iyi ya.
Dur izleyeyim bari. Neredelermiş?
Hadi bakayım. Yasin'le arkadaş teklifi göndersene, arkadaş olalım Yasin'le.
Aynen bunlar şeyde şu an.
Drop 100.
Payınanda.
Tamam abi. Tamam abi. Almıyorum, 556 var orada. Fazla alın. Bir sürü 556 var.
I got supplies.
Gel. İki tane bot mu?
Motoru.
Gerçek mi? Gerçekti galiba abi. Gelecekler abi.
Tamam abi. Ya. Tamam abi. Şey yapalım.
Aynen tam abi bize doğru geliyorlar. Gelecekler şimdi.
Tamam.
Mi acaba?
Pusu yapacağız bacım. Pusu yapacağız.
Abi tam önümüzdeki evlerdeler. Şuradalar galiba.
Watch out.
Aynen geldiler oraya.
Hop. Tamam.
Önümüze çıkacaklar şimdi.
Tamam. Hazır pusudayım. Bizim takım burada huzur.
Tamam. Hepsi açık olmadan sıkmayalım.
Tamam aynen.
Çıkacaklar şimdi, orada duruyorlar.
Göstermeyin abi. Hiç göstermeyin. Kim var yanında? Şuna abi gösterme. Loot yapıyorsun ya orada, gösterme hiç. Ses yapma.
Marked a location.
Gördünüz mü?
Hiç, biraz iyice açılsın, iyice gelsin. Şuna abi sen ne yapıyorsun evin içinde abi ya?
Eve girdi.
Buradayım.
Marked a location.
Abi orada bir görüş yap, pusu yaptılar, gösterme kendini adamlara hiç.
Tamam.
Çıktı bir tanesi.
Çıktı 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 koşuyor.
Çıktılar.
Çıkıyor 1, 2, 3.
2, 3.
Dur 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 dur. Bir kişi daha var. Beni kolla bacım, beni kolla.
Tamam.
Dur tavalayayım bunu, bekle bekle. Tava yok lan.
Geliyor geliyor. Oy.
Nerede bu adam?
Kaç kişi bunlar? 4, 3. Bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor ki şey ghostladığımızı.
Burada, burada drop var burada.
Oynasak ki.
Drop alalım.
Marked a location.
Oo, bu durumun ne? Sis yok, sis yok, sis yok.
Bitirdi mi?
Ah be oğlum ya. Lan benim yerimi biliyor. Ben yer değiştireyim ama.
Lan beni düşürdüler.
Birini baydım abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Bir kişi daha baydım.
Gördüm, gördüm.
Adam da burada önümde.
Şuna al.
Marked a location.
Alıyorum şu an seni. Alıyorum, alıyorum, alıyorum. Sis bırak yere bir iki tane.
Adam dikkat etme sürekli.
Ah be alamadım.
Sis bırak, sis.
Bitirdi beni.
Ben bırakıyorum. Bırakıyorum abi.
Bu büyük ihtimal son adamdı abi.
Bomba çekerken adamın geleceğini düşünemedim orada ya.
Tabii yanıma gelme abi. Yanıma gelme.
İki kişi aslında güzel vurdum. Destek <laughs> gelmedi bizimkilerden. Sağlık olsun.
İki baygın oldu.
Marked a location.
Çok uzakta adam var. Bakıyorum da. Duruyor.
Bak bunlar 4 kişi abi.
Dur bana bu.
Karşıdan düşürdü abi beni.
Marked a location.
Tamam abi. Tamam alacağım seni.
Buranı düşürdü.
Alacağım ben seni. Bacanak karşı var. Sen buraya botu vurdun mu bacanak?
Bot değil o adam.
Vurdun mu? Tamam abi.
Yok o düştü.
Sıkıntı yok. Adamlar bende şu an.
Tamam gidiyorum Şenol abiye.
Şu an geleceğim sana abi. Geliyorum. Al.
Gittim gittim.
Gittim mi? Dürbün yok. Dolfın yalnızsın. 125 metre.
Tamam.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Gel bana doğru gel.
Tamam.
Abi hadi. Bir numaraya dönmen lazım. Aynen. Tamam, harikasın, bravo. Tamam yaklaşalım abi. Bombayı kim attı?
Duvar arkası.
Bizimkiler mi?
Watch out!
Devam, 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 devam. Adamsın ya. Tamam. Bu ya. Bize bu yakışır abi. Sileceğiz onları. Yapacak bir şey yok.
Daha demin çatışıyorlardı ya.
O zaman adamlar evde de
Şurada şurada.
Watch out!
olabilir. Aynen. Hiç ateş etme abi. Hiç gösterme. Bir alana girelim.
Aynen.
Alabilirim ama adamı.
Tamam al abi. O zaman biz soldan girelim. Gel.
Marked a
De. Saldım bombayı. Bakın ne olacak. Güzel. Sen bekle. Hiç kaldırma beni. Beni kaldırmakla uğraşma. Üstten atacak, arkana atacak adam. Tepende adam.
Tamam.
Hiç kaldırmakla uğraşma. Şöyle abi ve bacanak destekleyin. Hızlı destekleyin hadi. Haydi haydi.
Sen kal abi kal, ben seni kaldırayım. Bir dakika.
Kaldıramazsın bence burada.
Yukarı aşağı düştü bak.
Ha öldü o. Tamam bayıldı. Abi oradan bizi kesin siz.
Tamam. <laughs> Biraz delik yaptı.
Adam bize yaklaşacak. Kesin oradan bizi.
Ben ona çok sık.
Şenol abi yaklaş. Şenol abi uzaklaşıyorsun. Yaklaş abi. Heh. Tamam yaklaş yaklaş yaklaş. Harikasın.
Aynen kalın orada abi. Gelmiş.
Bayılan geldi. Tamam bekle ben bir cover alayım. Can basayım. Şenol abi yaklaş abi. Önden ben gideyim. Salih onu alayım ben ya.
Nerede o ya? Git bakayım abi sen bir önden.
Hem bacanak beni kesin.
Baydım.
Tamam. Yumruk atayım mı buna istersen?
Geldi.
Üstten geliyor. Sen neymiştin be? Bir tane de var.
Tamam.
Lan sen neymiştin be?
Bravo.
<laughs> Adamlar değişik ya.